Her yer bangır bangır, bütün televizyonlar bangır bangır bağırıyor. Cuma indirimi var, cuma indirimi var, cuma indirimi var. Cuma indirimi sizin var ya.
Bu niye bu kadar agresif? Ne oldu? Trendyol buna tek hepsi burada falan gitmedi herhalde buna. Ondan mı bu sinir ama? Sponsorluk gelmedi diye mi? Murat abi?
Bir alınmış gibi sanki.
Evet.
Her yer bangır bangır, bütün
Ya her yerde var, bende yok diyor. <laughs>
televizyonlar bangır bangır bağırıyor. Cuma
Ya peki Murat abi, ben sana bir şey soracağım. Yanlış anlama beni. Ben seni severek takip eden sıradan bir vatandaşım. Her yerde bangır bangır anlatıyorsun.
indirimi var.
Yani burada şömineyi ağzımızın içine sokmuşum be abi. Her yer. Ya şimdi burada duyar kasacak. Abi şömineyi ağzımızın içine sokmuşsun abi. Abi de açı da şöminelik açı değil yani.
Aynen aynen.
Böyle yapıyor. Bak şimdi benim, ben normalde size böyle konuşuyorum değil mi?
Bir anda orayı alıyor direkt.
Manzarayla hava atacak olsam ne yaparım? Değil mi? Mesela. Bu o. Al. Bak şömineden sonra açı normale dönüyor. Yani burada şömine gösterilmek istenmiş.
Her yer bangır bangır, bütün
Bak. Şu an açı normal açıda değil.
Adam, adam.
Aynen main açı dediğimiz yerde değil şu anda. Bakalım main açıya ne zaman geçiyor.
Adam, adam.
Bak şu an şömineyi gördük.
televizyonlar bangır bangır bağırıyor. Cuma
Adam, adam.
Şu an normal açıdayız arkadaşlar.
indirimi var. Cuma indirimi var.
Adam, adam.
Cuma indirimi var. Cuma indirimi sizin var ya.
Adam, adam.
Millet ekmek bulamıyor be.
Adam, adam.
Fatura ödeyemiyor.
Abi şömine yakıyorsun ya.
Bre amına koyayım yavaş be.
Ortalık elli altı oldu, dur. Şimdi şimdi bana da girmiş burada. Çünkü ben de hepsi buradayla çalışıyorum. Ee, sürekli de story atıyorum hepsi burada ya. Yani beni de sikmiş. Abi ne yapalım? Aç mı gezelim amına koyayım?
Cuma indirimi var. Cuma indirimi sizin var ya.
Götünüze girsin diyor burada.
Millet ekmek bulamıyor be. Fatura ödeyemiyor. Niye kandırıyorsunuz insanları? Cuma indirimi. Aynı parayı alıyorsunuz zaten. Utanmıyor musunuz insanları kandırmaya? Cuma indirimi var değil mi? Yok, yüzde elli indirim. Yüzde elli indirim. Vicdansızlar. Millet ev geçindiremiyor. Çocuklarına bakamıyor. Allah sizi ıslah etsin.
Yine eğleneyim diye internete girdim, sikildim, çıkıyorum işte her <laughs> sabahki iş yapına. Hiçbir şeyden haberim yok. Geldim buraya gariban gariban oturdum. Dedim ya, ekmeciğimi yiyeyim, yayınımı yapayım, iki kafa dağıtayım, eğleneyim. Yine sikildik, yine boynumuz bükük çıkacağız odadan amına koyayım. Ben anlamadım ki bu işi. Allah Allah. Sinan Vurucu gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane diamond, bir tane de Ninja Ciri göndermiş. Çok teşekkür ederiz kral. İyi ki varsın. Chat. Ne oldu oğlum? Oğlum şu on beş K olsa ananı sikeyim çok güzel dururdu da işte on dört buçukta kaldı. Şunu silin abi. Koronavirüse karşı yirmi bin liralık altın maske yapmışlar. Mahkemelik olmak istemiyorum artık. Lütfen bundan sonra benim küfür edeceğim şeyleri atmayın. Kondom nedir? Güzel video. beş günü kalmış askere iş yaptırılırsa tahmin ediyorum ki asker piyasanın amına koymuştur diye tahmin ediyorum. beş günü kalmış çünkü.
Ya sikeceğim amına koyayım ya. Bitmedi amına. Amına koyayım ya. Sikerim ha. Amına koyayım. Mal gibi iş yapma. Lan çek lan amına.
Bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki çuval daha iyi oynamış amına koyayım. Şu çuval var ya, şu yerdeki çuval. Daha iyi oynamış, daha iyi rol yapmış. Adam tekmelerken gülüyor amına koyayım.
Adam, adam.
Bak.
Adam, adam. Adam, adam.
Bak şimdi bak. Şurayı bak. Zoom yapılıyor mu lan YouTube'da?
Adam, adam.
Yok.
Yavaştan alayım size.
Adam, Adam.
Şansal büyük A hesabı. Bak.
Adam, adam.
Sikeceğim amına koyayım ya.
Adam, adam.
Amına koyayım ya. Sikerim ha.
Adam, adam.
Bak. Yakaladın mı?
Adam, adam.
Yakaladın mı? R P.
Adam, adam.
Sinan kafamızı siktin be Sinan be. Kardeşim benim çok güzel destek oluyorsun. Allah senden razı olsun da yani bunların amına koyayım.
Adam, Adam.
Topla.
Adam, adam. Adam, adam. Adam, adam. Adam, adam.
Para basıyorum şu an ha, farkında mısınız?
Adam, adam. Adam, adam. Adam, adam.
Harbiden insanlar diyor ya bu yayıncılar oturarak para kazanıyor diye. Anasını sikeyim doğru söylüyorlarmış bak.
Adam, adam.
Bitti amına koyayım. Tüh, tam gösterecektim. <laughs> Sinan kaç tane? Sinan yirmi bir mi?
yirmi bir abi. Evet.
Sinan Vurucu yirmi bir tane diamond atmış. Çok teşekkür ederiz kardeşim. Sinan ama şöyle bir şey olsaydı bir şey söyleyeyim mi Sinan'ım? Sen yirmi bir tane diamond atmak yerine iki tane Ninja Jini atsaydın daha güzel muhabbet dönerdi.
Adam, adam.
Konuşturtmuyor ki amına koyayım. Semih bu da benden abim demiş.
Adam, adam.
Eyvallah. Ee, o askerlik videosunun gerçeği babam sınıfındaydı demiş, aferin. He, ondan roleplay yapıyorlar. Zengin ile fakir arasındaki farklar. Bakarız, izlenir. Güzel video. Bu ne?
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chilling with my homies, chilling with my homies.
Nasıl ya?
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chilling with my homies, chilling with my homies.
He.
Chicken
Ben de diyorum ki amına koyayım polisi aradığımızda olay yerine niye geç geliyorlar? Geç gelir tabii, <laughs> baksana amına koyayım. Alo abi ev hırsız girdi. <laughs> Geliyorum bekle.
wing, chicken wing, chicken wing, chicken.
Çok pozitif bence ya, güzel video. Ya bunu eleştirmeyelim bence.
Abicim Mustafa elli üçün Diamond okudun mu?
Efendim. Yok, kay kaynadı mı arada? Ne yazmış?
Ee, yaptık bir cahillik abi, ben dersimi aldım demiş.
Tamam açın o zaman banını. Okudum bu arada onu.
Okey.
Tamam banını açın arkadaşlar. Bence güzel bir video ya. Yani çok sıkıntılı bir video değil bence. Sen gene mi çıktın amına koyayım ya? Oğlum sen ne güzel bir şey olmuştu sana. Sen artık video video çekmiyordun ya. Bu niye? Ne oldu buna? Biz seni unuttuk.
Polisi olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu polisler yabancı ülkenin
Bak şu üstündeki tişört artık var ya anasını sikeyim. Rengi solmuş zaten. Bu tişört ilk aldığında kan kırmızısıydı. Şu an turuncuya doğru. Evet bir kaçık kaçık kaçış var.
polisi olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu polisler anlı şanlı Türk polisi, anlıyor musun? Türk, Türk polisi, Türk polisi,
Lan bari polise alet etmeseydin, Allah belanı vermesin senin kızan.
Türk polisi, Türk polisi, Türk polisi, Türk polisi, Türk polisi, Türk polisi. Bu polisler
Ya reis ben şeyi merak ediyorum. Yani şimdi mesela bu toplum içinde böyle şeyler yapıyor ya kankilerim. Aynen. Böyle insan içinde falan. Ya buna kimse demiyor mu be yarrak sen ne yapıyorsun amına koyayım ya diye böyle bir. He?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Değil mi? Eren Onur bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler kardeşim. Yani benim yanımda mesela şahsi fikrim bu çocuk çıksın böyle bir hareket değil. Oğlum diyeyim sen deli misin lan amına koyayım? Ne yapıyorsun lan derim.
Bre amına koyayım yavaş be.
Bu videoda bir ipnelik var sanki. Değil mi? Bir şey fırlayacak.
Adam, adam.
Ben biliyorum anasını sikeyim. Ben biliyorum.
Adam, adam.
Ben biliyorum amına koyayım. Ben biliyorum. Ben biliyorum oğlum, ben yedi senedir bu işi yapıyorum amına koyayım.
Adam, adam.
Ben yedi senedir bu işi yapıyorum.
Adam, adam. Adam, adam.
Ben yedi senedir bu işi yapıyorum amına koyayım. Ben biliyorum.
Adam, adam. Adam, adam.
Ya Sinan vallahi billahi iki gram aklımız var, anasını siktin ya.
Adam, adam.
Vallahi bro bir dur be. Abiciğim.
Adam, adam.
Ya Sinan tamam zenginsin amına koyayım ya.
Bir numaralı kankim abone oldu. Adam, adam.
Ya Sinan Allah aşkına be ya.
Adam, adam.
Abi donate'e hayır diyecek duruma gelmedik daha da.
Adam, adam. Adam, adam.
Yap Sinan yap. Anasını sik Sinan. Adam sesi hiç susmasın. Sinan bizi çıldırt. Yayın başından sonuna kadar bizi delirt amına koyayım. O sesi hiç durmasın. Duranı sikeyim. Bas. Durdu lan. Sinan bir ninja cini göndermiş. Öyle yapınca zevk alamıyorum demiş. Vay amına koyayım ya.
Sonra üstüne de on üç tane diamond göndermiş abi.
Üstüne de on üç tane diamond göndermiş kardeşim. Teşekkür ederiz. İyi ki varsın. Ya Sinan vallahi onları toplayayım. Vallahi anlatacağımı anlatamayayım tatlım. Vallahi kral. Yapma öyle ya. Abi öyle yapma ya. Metin abi yirmi kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederiz Metin abi. İyi ki varsın. Metin abi piyasanın nirvanası. Ye yok. Paraguaylı Futbol Kulübü Başkanı golcü futbolcusu gitmesin diye iki sene onunla beraber olmuş. İşte gerçek sportmenlik, işte fair play. Başkan görsünler. Ne Ali Koç, ne Aziz Yıldırım, ne Fikret Orman. Tabi. Ne Mustafa Cengiz. Başkan dediğim böyle olacak kardeşim. Takımın için gerekirse götünü de vereceksin. Helal olsun. Büyük başkana bir alkış alabilir miyim moderatör arkadaşlar? Bravo. Büyük başkan. Büyük başkan. Büyük başkan. İşte futbol bak abi, futbol böyle bir şey. Ben nasıl diyeyim, geri gelir sizin için götümü veririm. Bak görüyor musun? Paraguaylı Futbol Kulübü Başkanı golcü futbolcusu gitmesin diye iki sene beraber olmuş onunla. Büyük başkan. Helal olsun. Hangi futbolcu bu acaba? Hangisini tercih edersin? Aa yine bu videomuzdan var. Güzel. Suyu içmek, ona vermek. Şimdi burada peki ben cevaplarımı bu videoyu izlerken şeye göre mi vereyim? Hani yayındayız. İnsanlar beni iyi bilsin. Ee, hani ne kadar iyi bir insan, helal olsun adam falan desin. Yoksa orospu çocukluğu yapıp rol mü yapayım? Çünkü orospu çocukluğu yapıp rol yapacaksam, şimdi çölün ortasındaysam kimse kusura bakmasın, ben o suyu içerim amına koyayım. Yani Siz, siz de içersiniz bence. Çölün ortasında düşünsene. Kum. Hava vuruyor elli derece sıcaktan donun götüne yapışır. Peh amına koyayım. Değil mi?
Doğru.
Abi normal şartlar altında tabii ki veririm.
Ne yaparsın?
Yani su veririm çocuğa. Ya çocuk da zenci şimdi dur.
Ha.
Pedofiliden içeri attıracağım bizi Ceren, Allah aşkına dur. Ya şimdi tabii ki yani normal şartlar altında tabii ki bu kardeşimize veririm suyu. Ama şimdi ben de çöldeysem tam bunu izlerken yorumlarız. Beraber yaparız. Dayı ne yapıyorsun? TikTok mu? Evet.
Alışmadım, benim olmayan bir şeye ısınmadım. Aylara yıllara sığmıyor ama en güzel
Ya dayı sen amına koyayım teyzesinde çatı katında kalan üniversite öğrencisi Ahmet Can mısın ya? Sen ne yapıyorsun ya?
İstanbul sana alışmadım, benim olmayan bir şeye ısınmadım. Aylara yıllara sığmıyor ama en güzel aşk yine Kasım'dadır.
İpneler dayının da dalga gözüküyor. Dayınınki de gözüküyor. Dayıya niye yapmıyorsun? Al.
Benim olmayan bir şeye
Al. Al dayınınki de gözüküyor. Dayıya niye bir şey demiyorsunuz? Ha dayınınki de meydanda.
ısınmadım. Aylara yıllara sığmıyor ama en güzel aşk yine Kasım'dadır.
Abi sonunda bir şey oldu ya. Ne oldu?
Sana alışmadım, benim olmayan bir şeye ısınmadım. Aylara yıllara sığmıyor ama en güzel aşk yine Kasım'dadır.
Hani o gün var ya, işte ben o.
İstanbul.